Bravo. Anında bulaşıkları yıkar, anında bulaşıkları kurutur. Size yem hazırlarım kedi. Kuşlara hazırladığım gibi bak. Aha böyle. Aha böyle bak. Bravo. Olay bu. Gıcır gıcır kaplar. Taze taze yaş mamalar. Yaşlı karılar yaş mamadan kurtaramadık diyor. Bir tane süs köpeği zor bakıyorlar. Bir tane süs kedisi zor bakıyorlar. Ben mahalledeki bütün kedilere konserveleri şakır şakır açıyorum. Bir de bana tip tip bakıyorlar biliyor musun? Ee, boynumda zincir var ya, dövmelerim var ya, belki de ondan, onlarla ilişkiye girmediğim için belki ters ters bakıyorlar. Ben de videoları çekerken ağızlarına payını veriyorum kediler. İ- İnternette de çıkıyor bunların benzerleri. Bravo kediler, bravo. Sizin bu amca dayı dediğiniz var ya, sülalenizi üstünden on defa geçer. İsterse para vererek sikeyim, isterseniz zevkine. O sizin bileceğiniz iş. Oldu mu? Bende her türlü yol var. Spor var, fitness var, amino asit var, bisiklet var. İstersen Viagra da kullanırım. Beğenmiyorsan performansımı. Aha. Yani onun için hamdolsun kediler. Yeah, olay bu. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that.